Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Milli takımdan bir tane o takım alıp Yeni Zelanda alıp bugün bakalım hangi kupalar kazanacağız? Dünya Kupası'na katılacağız mı? Hadi videomuza başlayalım. Şimdi hazırlık maçlarını direkt atlayacağız. Yeniyoruz. 4-0 yendik hazırlık maçında. Videoya hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar. Kuzey Kore ile oynayacağız. Bakalım 1-0 3 oldu. Kuzey Kore Başkanı öldürmez Cumhurbaşkanı. Tesis yükseltmiş. Fiji ile oynayacağız bakalım. 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 6. 6 oldu Fiji maçımız. Şimdi Batı Samoa'yla oynayacağız. Bakalım bu maçı atlayalım. Yeni Zelanda döktürüyor. 3 oldu. 5 oldu. Bakalım Dünya Kupası'na katılacağız mı arkadaşlar? Bu video iyi bir like gelirse hemen devamı da geldi arkadaşlar. Bakalım iki tane maç kalmış. Bu sezonun iki maçı. Tahiti ile oynayacağız. İlk maçı bitti. Şimdi son maç. Son maç. Vanuatu ile yapacağız. 1, 2, 3, 4. 4 tane attık. Burada kendimizi göstereceğiz mi? İlerleyen dönemlerde bakalım gösterip başka takıma gideceğiz. Yeni Zelanda B grubunda. Yeni Kaledonya geldi. Jot Adaları geldi. Amerika Samoası geldi. Bakalım bu gruptan çıkacağız mı? Evet. Sağ kanat. Tamam. Sol Mimi. Ve videonun ilk maçına geçelim bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız Amerika Samoası'na karşı? Yeni Zelanda atakla başladık. Atakla başladık. Ben old. Ben old. Ben old. Ben old. Ben old. Videonun ilk golünü attı. Dakika 3'te. Yeni Zelanda bir daha geliyor. Şimdi aldı Rojo. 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 Bende kaldı Vodu. Chris Wood. Eğer video iyi bir like gelirse bunun devamını da çekeceğim arkadaşlar. Yeni Zelanda ile devam edelim mi etmeyelim diye. Eğer şampiyon olursak filan. Dünya Kupası'nda Rajo. Rajo. Rajo verdi. Chris Wood. Chris Wood basit bir gol attı. 3-0 oldu 16. dakika. Herhalde güçlü.
Takımlar Amerika'dan seçtik herhalde. Bura ne taraf oluyor? Hangi şeyden seçtiğimi unuttum arkadaşlar. Daha doğrusu şey yapamadım. Hemen video için ayarladım, bir tane Yeni Zelanda verdi. Yeni Zelanda ile başlayalım dedik. Chris Wood hat-trick yaptı. Videonun ilk hat-trick'i geldi. 43. saniye Yeni Zelanda'ya bir tane daha atak verdi. Michael Wood, Ben Old, Ben Old, Ben Old, Ben Old Chris Wood'a verdi. Chris Wood, Chris Wood videoya iyi giriş yaptı. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bilgisayarda oynuyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. İyi bir like gelirse hemen videonu çektiğim gün öbürsü günü hemen bir tane daha atacağım arkadaşlar. Bugün perşembe ise yarın cuma hemen bir tane daha gelecek arkadaşlar. Seriyi hiç bozmayacağım. Devam edeceğim, devam edeceğim. Şimdi Yeni Zelanda atakta. Marco Chris Wood'a verdi. Chris Wood. Chris Wood. Chris Wood. Sağ sol. Chris Wood. Chris Wood. 4 tane attı herhalde. 5 oldu. Doğru. Chris Wood 5'te de. Orta sahaları değiştirelim hemen. Yorulmasınlar. Hepsi MB olur ya. Bu da MB. Hadi gir bak. O forveti değiştirelim bir de. Devam edelim. Tık bitti sayılır. 89 doğru gidiyoruz. Bitti. Evet bitti. Çok rahat bir galibiyet oldu. Bot. Maçlar atacak ya. Bence de. Grup maçlarını atlıyor. Heh. Ver. 4 hafta yok. Oo. Yapma hocam. Olmaz. Hemen yorulmuş. Gold adalarını yeneceğiz mi bakalım. Yeni Zelanda olarak 2 oldu. 4 oldu. 4-1 yendik. Atlı maç oldu. Sakatlıktan geri dönmüş. Daha dinlensin biraz daha. O yarı finaldeyiz. Bakalım alacağız mı yarı finali? 2, 3, 4, 5 oldu. 6 oldu. Bunu arkadaşlar. Şimdi Kongo'ya geldik. Kongo. Atmanız lazım bunlara. 3, 3, iyi. Ve kupayı aldık. 15 verdi. Bakalım diğer sezona bakıyoruz.
Bu video çok iyi bir like gelirse arkadaşlar hemen tekrar hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Bunu okyanustan almışız. Yılmaz Griezmann kalecisi Donnarumma yılın oyuncusu erken Ballon d'Or'a sahip. Şöyle bakalım. Geç. Memnun yok. Union Berlin istiyor. Ama biz Yeni Zelanda ile devam ediyoruz kardeşim. İkinci yıla geçtik. Hazırlık maçları var burada. Hazırlık maçlarını hemen yapalım. Yeni Zelanda Vanuatu yenecek mi? 1-0 yeniyor. 2 oldu. 3 olmadı. Gelir diye düşündüm. Tahiti'yi yeneriz herhalde. 1 oldu. 2 oldu. Gel. Brezilya İspanya. Oo. 2-1. Dünya Kupası elemeleri başlamış. Aha. Elemeler başlıyor. Okyanus ya. Tamam. Bizim grup kolay ya. Atlıyorum direkt arkadaşlar Dünya Kupası'na geçelim diye. Hadi ver yeni Zelanda 1-0 2 oldu. Tamam bu kadar. Pauna Yeni Gine yerleri herhalde. Lan bir tane atın lan. O kadar dedik. Kodalalarını da yeneriz herhalde. 6, 7, 8, 9 oldu. 9. Rekoru kırdık. Hadi Fiji'yi deneyelim. Lan bir tane atın lan. Allah Allah. İki maç beraber kaldık. Bu ne ya? İki maç beraber ne mağlubiyet hala. Bunu da yenelim. Bitsin burada hadi. Richmond. Hadi lan. 97 dakika. Bir bitti. Odalarına şimdi bir tane atarız. Yetmez 2 atar. 3 atar. İyi iyi iyi. Dünya Kupası eleme. Aha. Yeni hmm, yeni kuleden geldi. Onları da rahatlıkla 5 tane attık geçtik. Elemelerdeyiz artık. Ne? Yine eleme. Yeni kolon gidiyor. Bu ne oğlum? Romanş. Final Romanş'ı 4 tane yediler.
Ne? Venezuela geldi. Bu takımda tanıdık birileri var mı? Bakayım şöyle. Yok. Zorlu bir maç olacak. Yeni Zelanda olarak. Hadi maçımıza geçelim. Fark yemezse ki. Hadi bir atak ver Yeni Zelanda'ya. Hadi. Venezuela'ya bak. Tehlikeye geliyorlar. Kestik. Uzaklaştır. Allah Allah. Yedik. Orta çanak. Yeni Zelanda. Aha. Verdi atak. Chris Wood. Verdi pasını. Costa. Cevabı çekme ya. Keşke orada çekmeseydim. Orta açsaydım. Venezuela'ya verdi. Şimdi tehlikeye geliyorlar. O vuruş. Kaleci kurtardı. Bazen kaleciler kurtarmış gibi oluyor da içinden geçiyor ara sıra. O oyunun bug'ı herhalde. Onu da bir yazın ya. Bug mı değil mi diye. Aha, yedik. Bella Bella. Hadi lan bir atak ver lan artık. Heh. Hele şükür. Şimdi indirim o. Ben ol. Ben ol. Adamlar çok geldi. Çok kişi geldi ya. Atağın içine etmek diye. Ben şu aradan Chris Wood vurur mu diyecektim. Chris Wood 1-1. Eğlenmememiz lazım. Çok kötü olur. Video çok kötü başlar. Sen gel oğlum. Aa. Sağ kanat almamış. O yüzden sen oynayacaksın. Sen geç. Sen geç. Sen geç. Orta sahada. Allah Allah. Orta sahada oynayan adam da yokmuş ya. Devam ya. Aha, bir atak. Ver oğlum 11 numaraya. Bak. Seni çıkartmadım bilerek eğiliyor. Of, direkten attı ya. Ben Wayne. Güzel oldu güzel. Gol yemesi ki. Geç içeri, içeri geç, içeri. Abi adam teker teker çalmayarak gitti ya. Yürüyerek adam geç. Bak yememiş sanki. Just.
Ben Wine. Ben Wine. Ben Wine çıktı topu. Ben Wine hala Ben Wine'da topu pas verdi. Hiç kanatta adam yok diyecektim. Joel Kulum geldi. Kulom. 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 İyi, 3-1 oldu. 3-1. Rahatlıkla çıkıyoruz. Venezuela yine geliyor. Abi ya. Yine geliyor. Heh. Bir şey olmaz. Devam. 3-1 bizim için rahat. Dünya Kupası'nı yarın oynarız arkadaşlar. Elemeleri. Grup elemelerini. Bugünlük tek Dünya Kupası'na katılacağız mı katılmayacağız mı amacıydı. Şimdi bir vuruş gol. Alex Cooper. 4-1 oldu. Artık bitti. Grubu görelim. Öyle kapatalım. Aa, yine ele oynayacağız. Venezuela ile. Ben dur. Orta sahalar falan ayarlayayım. Gel oğlum. Besle oğlum. 67'lik büyük varmış. Sen geç oğlum. Sen geç bile. Tamam. Bu kadar yeter. İkinci maç yorgunuz. Olsun. Ya maçın Chris Wood yapma ya. Chris Wood hemen sakatlandı. Girdi oyuna. Ben Wayne girdi. Şimdi geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Şimdi geçti. Direkt kaleciye. İyi atamadılar. Yeni Zelanda geliyoruz. Çekti. Guter. Verir mi pasını? Verdi. Ben Wayne. Ben Wayne. İyi bir skora gitmiş. Çok iyi oldu arkadaşlar. Venezuela geliyor. Aha. Çok güzel müdahale. Çıkın ata. Bir tane daha atarsak diyeceğim de adamlar zaten biz yenilmeleri için 6 gol atması lazım. Aha. Atak verdi. Ben ol. Ben ol. Gibi kaptı. Yapalım mı? Yapalım. Sağ sen gir. Sola sen gir. Defans. Orta saha. Da 8 sen gir. Ay. Venezuela geliyor. Çok tehlikeli geliyor.
Herrera attı. Adamlar yine geliyor. Stokov. Yok. Gelmişti. Venezuela yine geliyor ya. Çok tehlikeli. Gol mu? Kaleci kalk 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 kalk. Helal kale. Bitir hocam bitir. Aha Yeni Zelanda atakta. Ben Wayne Ben Wayne Ben Wayne Ben Wayne direkten döndü. Tekrar kullanalım. Oyun şey yap. Bu sefer yine dışarı attı. Allah'ım ya. Vurun mu lan orada? Sık. Kaleci. Nope. Oldu 2-1. Sepet. Hocam bitir zaten 6-2. Bitti. Bitti. Bu kadar basit. Hak kazandık. Buralara hemen attım. Yeni yıla geçelim. Bakalım grupta kimler var. Çok inanılmaz olacak. Çok. Ne diyormuş? Brezilya şampiyonu. Buraları geçiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oraları geçtim. Hazırlık maçlarını geçelim. Ondan sonra rakiplerimizi görelim. Buralarda atlayayım ben. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, son hazırlık maçındayız. Bakalım ondan sonra grubumuzu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, birisi odaya girdi. Ben buralara geçelim. A grubu Amerika, Fransa iyi gidiyor. Bakalım bizim grupta kim olacak? Arjantin, İtalya, ABD. Oo, iyi iyi. Almanya, Arjantin. Vay. Oo. Ben de İspanya'nın grubuna benim diyecektim. Yeni Zelanda. O iyi iyi. Fas, Belçika var. İyi arkadaşlar, grubumuzu tekrar göz atalım. Grubumuz çok iyi. Video bu kadardı. Like'lara abanın. Hemen yarın tekrar video çekeceğim. Bu sefer bu gruptan çıkma olasılığı, çıkacağız mı çıkamayacağız mı, onun videosu gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.